Adana'da bıçaklandıktan sonra AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in seçim bürosuna sığınan bekçiyi yaralayan iki zanlı yakalanıp adliyeye sevk edildi.
Geri gel.
Olay dört Mayıs günü saat on sekiz otuz sıralarında Ali Bozdoğanoğlu bulvarında meydana geldi. Sezer A ile arkadaşı Saydam D aralarında getirdikleri içkileri inşaat şantiyesinde içmek istedi. Bekçi Cumali Günal ise şüphelileri uzaklaştırmak için tepki gösterdi. Çıkan tartışmanın kısa sürede kavgaya dönüşmesi üzerine Sezer A bıçakla Günal'ı karnından yaraladı. Kendini korumak isteyen Günal şantiye yanındaki A K P sözcüsü Ömer Çelik'in seçim bürosuna sığındı. Şüpheliler de büroya girip kapısını taşla kırdı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Günal ambulansla Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis şüphelilerden Sezer A'yı gözaltına aldı. Olayın ardından kaçan Saydam D ise bir süre sonra polis merkezine giderek teslim oldu. Günal seçim bürosuyla bir işlerinin olmadığını, amaçlarının inşaat bekçisine ulaşmak olduğunu itiraf etti. Şüpheliler emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.